Evet, çarpanlar ve katlarıyla alakalı en zor soruyla karşınızdayım. Tokyo Olimpiyatlarında A ve B takımları varmış. Basketbol oynamışlar. Ve basketbol oynamışlar. İkisi de iki takımda birer tane üçlük, ikilik ve bir puanlık atış yapmış en az. Evet, toplamı 190'dan azmış. İki takımın puanının toplamı 190'dan azmış. A takımı 90 puan aldığına göre demek ki 90'la B takımını topladığında 190'dan az olması lazım. Evet. 190'a eşit olsaydı 100 derdik biz buna. O zaman 190 yapardı ama az olacağı için 100 değil, 1 eksiği 99 olması lazım. B yerine en fazla 99 alabildim. Soruda da şunu soruyor. B takımı en fazla kaç tane 3 puanlık atış yapmıştır? Evet. Yani şöyle diyelim. 30 tane desek 30 kere 3 90. Üzerine 9 eklememiz lazım. Bunu diğerlerinden tamamlayacağız. Ama daha büyük olabilir mi acaba? 32 desek 32 çarpı 3 96 yapar. Artı bir tane ikilik atsın. Bir tane de birlik atsın. Sonuçta bunların da olması lazım. Toplarsak 99 yaptı. Evet, gördüğünüz gibi verebileceğimiz 3 üçlük atış olarak en fazla değeri verdik. Ve cevabımız bu şekilde 32 oldu. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Şimdi sırada size de sorular vereceğim. İnşallah yapabilirsiniz. Bu soru, bu soru, bir de bu soru. Evet. Cevaplarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Dönüşler yapacağım size. Görüşmek üzere. İyi günler.